Alistair Cees Overeem, dövüş sporları efsanesi olarak emekliliğe hazırlanıyor. 25 yıllık kariyerinde neredeyse dövüşmediği ülke ve organizasyon kalmayan Overeem, Strikeforce, Dream, K1 Grand Prix kemerlerini kazanmayı başardı. Kariyerindeki tek eksik UFC kemeri için son denemesini de yaptı ama kısa kaldı. Bununla beraber o tarihin en iyi dövüşçülerinden biri olarak anılacak, anılıyor. Onun hikayesinin bu bölümünde The Demolition Man, yok edici Alistair Overeem'in The Ream'in hikayesini anlatacağız.
We're gonna stand on top with our hands in the sky. Gonna raise our cup to the stadium lights. For the glory, for the glory. We celebrate with the city tonight. Hear the hometown cheer, it's the ultimate high. For the glory, we do it for the glory.
The Demolition Man Overeem.
Yeah, we've waited for our time to come, calculated everything we've
Jamaika ve Hollanda kökenlerine sahip Alistair Overeem, 17 Mayıs 1980'de İngiltere'nin Londra'ya bağlı Hounslow bölgesinde doğdu. Babası Jamaikalı olan Overeem'in büyük büyük babası Karayip ülkesinde köle olarak çalıştırılırken özgürlüğünü elde etti. Bunun ardından toprak sahibi de olan büyük büyük babasının arazileri halen ailede. Overeem'in annesi Claire'in aile ağacı ise 1800'lerin sonunda Hollanda kralı olan 3. William'a kadar gidiyor. Bu varlıklı gözüken aile yapısı içinde Overeem'in çocukluğu hiç de öyle rahat geçmedi. Overeem 6 yaşındayken annesi ve babası boşandı. Annesi Claire çocuklarını alıp ülkesi Hollanda'nın yolunu tuttu. O andan sonra Overeem babasını çok az görse de aralarında bir sorun yaşanmadı. Claire ailesini geçindirmek için farklı işlerde çalıştı. Aile zora düştüğünde ise Overeem'in sosyal medyada da sıklıkla beraber görüntülerini paylaştığı büyük annesi yardıma koştu. Abisi Valentin ise salona gidiyor ve dövüş sporlarıyla ilgileniyordu. Profesyonel olarak da dövüşmeye başlayan Valentin ailesine maçlardan para da getiriyordu. Alistair'ın dövüş sporlarına girişi de abisi aracılığıyla oldu. Valentin sokakta yaşadığı sorunlar dolayısıyla kendini koruyabilsin diye Alistair'ı kendisinin de çalıştığı Chris Dolman'ın MMA salonuna götürdü.
15 yaşında dövüş sporlarıyla tanışan Alistair başlarda bu sporları sevmedi. Bir spor ülkesi olan Hollanda'da atletizm, judo ve basketbolda şansını denedi. Bununla beraber MMA efsanesi, UFC ve Pancrase organizasyonlarının eski şampiyonu Bas Rutten ve Joop Castel'le tanışınca dövüş sporlarına dair düşüncesi de değişti. Kendini antrenmanlara adayan Overeem, 19 yaşında profesyonel başlangıcını MMA'de yaptı. It's Showtime organizasyonunda Ricardo Fiet'i submission'la yenerek uzun kariyerinin ilk maçını kazanarak başladı. Kariyerinin başlarında hafif ağır siklet dövüşen Alistair, Rings ve M1 organizasyonlarında galibiyetler aldı. Daha küçük bir organizasyon olan Too Hot to Handle organizasyonunda şampiyonluğa ulaştı. Pride'da dövüştü. UFC'nin eski şampiyonlarından Chuck Liddell'le hafif ağır siklet turnuvasında ilk maçında mağlup oldu. O dönemde Pride MMA'in en önemli organizasyonuydu ve Alistair burada sporun efsaneleriyle karşılaştı. Galibiyetler ve yenilgiler de aldı. 2005'teki orta siklet turnuvasında efsaneler Vitor Belfort ve Igor Vovchanchyn'i giyotinle bitirmeyi başardı. Turnuvanın yarı finalinde ise bir başka efsane Mauricio Shogun Rua ile karşılaştı ve o maçı teknik nakavtla kaybedip elendi. Pride'da 2006 yılında Fabricio Werdum, Antonio Rogerio Nogueira, Ricardo Arona ve Shogun'a ikinci maçında da yenilen Alistair değişiklik yapmaya karar verdi. Aynı yıl ilk kızı Storm'da doğan Alistair ağır siklete geçmeye karar verdi. Antrenman yapmayı çok seven Alistair aynı zamanda çok yüksek kilolardan hafif ağır siklete düşüyordu. Bu şekilde kuvvetini kaybediyordu. Yeni bir programla haltere ve düzgün beslenmeye geçti. En önemli değişikliklerden biri ise takımındaydı. Alistair Amsterdam'daki Golden Glory takımına geçti. Golden Glory, Gökhan Saki, Semmy Schilt, Sergey Haritonov, Nieky Holzken, Errol Zimmerman gibi pek çok efsanenin çıktığı takımdı ve artık Alistair da aynı takımdaydı. Yeni koçu da Muay Thai efsanesi Ramon Dekkers'in de koçu olan, kendisi de aynı zamanda bir efsane olan Cor Hammers'tı. Golden Glory'e geçerek pek çok yıldız ağır siklette çalışma imkanına kavuştu. Alistair ağır siklete geçmesiyle beraber cüssesiyle de herkesin dikkatini üzerine topladı. Adeta bir çizgi romandan çıkma süper kahraman gibi görünüyordu. Golden Glory'e geçmesinin ardından ilk maçı ABD'deki Strikeforce organizasyonunun şampiyonluğu içindi. Alistair burada Paul Buentello'yu teknik nakavtla yenerek bu önemli kemerin sahibi oldu. Bu dönemde Japonya'da Dream organizasyonunda da dövüşen Alistair, Mark Hunt'ı Americana ile pes ettirdi. Alistair'ın asıl amacı o dönemde en iyi ağır siklet olarak yenilmez görülen Fedor Emelianenko ile karşılaşmaktı. Fedor da bu maçı istiyordu. Ancak Strikeforce'da Fedor'un menajerlik haklarını elinde bulunduran M1 anlaşamadığı için bu maç olamadı. Daha sonra da karşılaşamadılar ve bu maç hiç gerçekleşmedi.
Fedor bunun yerine Fabricio Werdum'la karşılaştı ve Fedor'un galibiyet serisini bozan Werdum oldu. Fedor'un ekibi daha sonra da Alistair yerine rövanşın peşine düştü. Alistair ise bu olanların ardından MMA'in dışında farklı bir sporda, kickbox'ta şampiyonluk peşinde koşmaya karar verdi. Golden Glory'de pek çok efsane kickboxçu vardı. Bunun dışında kickbox Alistair'ın ülkesinde çok popülerdi. Hollanda pek çok şampiyon çıkarmıştı. Alistair bu sporda da şampiyon olmak istiyordu. 2009'da da K1 Dünya Grand Prix'sine katılan Alistair, Peter Aerts gibi bir efsane ile Everton Teixeira'yı yenmişti ama yarı finalde Badr Hari'ye knockout olmuştu. Bu programda çok fazla efsane kelimesi geçtiğini fark etmişsinizdir. Bu abartmak için değil. Alistair'ın nasıl bir ortamda maçlar yaptığını anlatmak için bunları söylüyoruz. Bu programda geçen isimler normal seviyede dövüşçüler değil. MMA ve kickboksun gerçek manada efsaneleri. Alistair'ın bu grubun içerisinde girişinden bahsediyoruz. Yani başka bir efsaneden. Alistair Overeem 2010 aralığında K1 Dünya Grand Prix'sinde çeyrek finalde Tyrone Spong'u puanla yendi. Ardından yarı finalde Gökhan Saki ile karşılaştı. Saki'nin kolunun kırılmasıyla maç durdu ve Overeem teknik nakavtla kazanmış oldu. Finalde Lumberjack, ormancı lakaplı 3 kez K1 şampiyonu Peter Aerts karşısındaydı. Bir başka efsane Aerts'ı ilk roundda teknik nakavtla geçen Alistair, tarihte eşine az rastlanır bir başarıya imza attı. MMA ve kickboksun iki zirve organizasyonunda dünya şampiyonu olan, aynı anda kemerleri elinde bulunduran ilk dövüşçü olarak tarihe geçti. Aynı ayın son gününde 31 Aralık 2010'da Alistair Dynamite 2010 gecesinde Todd Duffy'yi de knockout'la geçerek MMA'de Dream organizasyonunun Ağır Siklet kemerini de beline taktı. 2011'e gelindiğinde Strikeforce'da Ağır Siklet Grand Prix'si çeyrek finalinde Fabricio Werdum'u yendi ama sakatlandığı için Grand Prix'ye devam edemedi. Amaç aslında Fedor'la yarı finalde Alistair'ı karşılaştırmaktı ama Fedor da çeyrek final maçında Bigfoot Silva'ya yenilmişti. Bu maç bir kez daha ve sonsuza dek böylece rafa kalktı. Strikeforce'un o Grand Prix'sini ise sürpriz bir isim Daniel Cormier kazandı. Daniel Cormier bölümünde bu Grand Prix'ye ayrıntılarıyla değinmiştik. Alistair'ın bir sonraki durağı ise UFC'ydi. Alistair'ın dövüş dünyasındaki ünü tartışılmazdı. Bununla beraber onu daha büyük kitlelere UFC 241'de Brock Lesnar'la yaptığı maç tanıştırdı. WWE efsanesi olan ve daha sonra UFC Ağır Siklet şampiyonluğuna ulaşan Lesnar, kemeri Cain Velasquez'e kaptırmıştı. O maçın ardından karşısında Alistair Overeem'i buldu. Overeem, Aralık 2011'deki o maçta gövdeye yaptığı vuruşlarla Lesnar'ı yıktı ve sonrasında teknik nakavtla galibiyete ulaştı. UFC'ye patlayıcı bir şekilde girmişti. Kariyerinde pek çok önemli organizasyonun kemerini kazanan Overeem, Artık tek eksiği olan UFC şampiyonluk kemeri için dövüşmeye hak kazanmıştı. Rakip Junior Dos Santos'tu. İkili 26 Mayıs 2012'de UFC 146'da karşılaşacaktı. Ancak Overeem'den alınan kan örneklerinde testosterona rastlandı. Overeem ve takımı itiraz etse de 9 aylık bir ceza verildi. Kemer maçı böylece Overeem'in elinden kaymış oldu. Overeem geri döndüğünde işler istediği gibi gitmedi. Antonio Silva, Travis Browne ve en sonda Ben Rothwell'a knockout'la yenildi. Overeem ağır yenilgilerin ardından takım değiştirdi. Blackzilians'tan Jackson Wink MMA'ye geçti. Greg Jackson ve Mike Winkeljohn artık koçlarıydı. Yeni takımıyla Overeem daha kontrollü bir dövüş tarzını oluşturdu. Tekmeleri ve clinch'te gücü, dizleri ve dirsekleriyle etkili olan Overeem, mesafe kontrolüyle doğru zamanı kolluyordu. Rakibini çözüyor ve bitiriyordu. MMA'ye gelmiş, ağır sikletteki en teknik strikerlardan olan, belki de en iyisi olan Overeem'in aldığı yenilgilerin ardından dayanıklılığı tartışılsa da dövüş zekasıyla maçları organize etmeyi iyi biliyordu. Daha korunumlu dövüş tarzıyla ard arda galibiyetleri sıraladı. Stefan Struve, Roy Nelson, Junior Dos Santos ve Andre Arlovski'yi yendi. Bu seriyle birlikte bir kez daha UFC şampiyonluk maçına çıkmaya hak kazandı. Rakip bu kez Stipe Miocic'ti. Bu kez şampiyonluk maçı gerçekleşti ancak Overeem'in istediği gibi sonuçlanmadı. Miocic 10 Eylül 2016'da UFC 203'teki bu kemer maçında ilk roundda Overeem'i knockout etti. Overeem bu yenilginin ardından tekrar toparlayıp dönse de galibiyetleri bir şekilde yenilgilerde izledi. Dalgalı bir gidişattaydı. Mark Hunt ve Fabricio Werdum'u yendikten sonra yine ufukta ama biraz uzakta kemer gözüküyordu. Ancak Francis Ngannou'ya ağır bir şekilde knockout oldu. Sonrasında kurduğu seriyi Jairzinho Rozenstruik knockout'u dağıttı. O yenilginin ardından Walt Harris ve Augusto Sakai galibiyetleri takip etti. Overeem son bir kez denediğini söylüyordu. Kemeri alsa bırakacaktı. Ancak Alexander Volkov maçı bu yolculuğu kısa kesti. 7 Şubat 2021'de Volkov'a knockout olan Overeem'le UFC'nin yolları ayrıldı. UFC'deki son denemesinden de eli boş ayrıldı. Sonrasında resmi olarak açıklamasa da kendisi için emeklilikten başka yol gözükmüyor. Overeem'in striking'ine, vuruşlardaki kabiliyetine, dövüş zekasına değindik. Ama değinmediğimiz bir taraf vardı. Grappling. Güreşi de çok iyi olan Overeem, Brezilya Jiu-Jitsu'da mavi kuşak olsa da pek çok rakibini giyotinle boğmayı başardı. Hatta en önemli grappling turnuvalarından olan ADCC'de Avrupa şampiyonluğuna da ulaştı. 3 kızı olan ve 2011'den beri nişanlısı Zelina Beksender'le yaşayan Overeem bundan sonra ne yapacağına kendisi karar verecek. Ancak 25 yıllık dövüş kariyerinin ardından konuşmalarında dövüş sporlarının içinde kalacağına dair izlenimler alıyoruz. Belki de koç olarak. 25 yıl içinde 67 MMA maçı, 14 kickboks maçı yaptı ve severek salona gidip saatlerce antrenman yaptı. Overeem dövüş sporlarında herkesin yenilebileceği bir efsaneler döneminde MMA'in olgunlaşma süreci içerisinde sporda kim varsa hemen hepsiyle dövüştü. MMA bu efsaneler gibi o olmadan da düşünülemez. Belki UFC kemerini alamadı ama tarihin en iyi dövüşçülerinden biri olarak hafızalarımıza kazındı.